Evet sevgili izleyiciler, karşılaşma sonrasında yanımızda Enes Türe var. Enes, bugün ikinci yarı özellikle inanılmaz bir performans ortaya koydun. İlk yarı maçın başlarında adaptasyon sorunu yaşadın. İki gol gördün kalende ama iki ikilik bir eşitlik var. Neler söyleyeceksin? Babandan da bugün giriş iznini aldın eve.
Ee, yine bireysel hatalardan yedik golü. İki golü de. Ondan sonra bu sefer bugün senin gözüne girdiğimi düşünüyorum abi yaptığım kurtarışlarla. Çok mücadeleci bir maç oldu. Karşı takımın ayağına sağlık. Hocamızın ayağına sağlık. Maç kazanamıyoruz bu sıralar. İnşallah kazanacağız. Ee, onun dışında Futbolkolig ailesine hayırlı akşamlar diliyorum. Babama da buradan selam yolluyorum.
Teşekkürler değerli görüşler için. İlerleyen maçlarda umarım galibiyetlerle devam edersiniz.
İnşallah, inşallah.
İyi akşamlar, teşekkürler.
İyi akşamlar.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi yanımızda Onur var. Onur, iki sıfır önde olduğunuz karşılaşmayı iki ikilik eşitlikle tamamladınız. Bir puanla ayrılıyorsunuz. Lidere karşı neler söyleyeceksin?
Maça iyi başladık. Bugün üç tane eksiğimiz vardı. Ona rağmen iyiydik. Liderle yaptık. Eksikleri tamamlayıp önümüzdeki maçlara bakacağız. Rakip de iyiydi. Biz de iyiydik. Ama birer puana şey oldu. Hayırlısı olsun bakalım. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Son dakika moraller bozuldu kaptan. Motivasyon düştü senin için ama futbolda futbolun güzellikleri bunlar.
Zaten son dakika, son dakika yediğimiz golle. Evet evet güzel maçtı. Rakip de yedi. Centilmendi. Biz de yedik. Hakem de yedi. Tatlı sert maç.
İzleyenler için de keyifli bir maç oldu. Her şey ilerleyen maçlarda gönlünüzce olsun.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Herkes keyif aldı. Çok sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.